Ay canım, çok kırdım seni. Bozuldun değil mi? Kurabiye yer misin tatlım? Aha.
Ne oldu, yoruldun mu? MT-10 alsaydın yorulmaz.
Nereden aldın sen bu akıllı? Nereden?
Abi sen çok hızlı gelirsin bize ya.
Hakkını helal et. Önemli değil Tayfun da. Uzun süre görüşmeyelim birader ben. Harbiden görüşmeyelim, tamam? Hadi eyvallah.
İnşallah yine polis yoktur. Sessiz sessiz girelim de biz.